Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Evet arkadaşlar, bilim anahtarı Türkiye geneli denemesi 1 nolu denemesini çözeceğiz beraber. Bilim anahtarı yayınlarının arkadaşlar. Güzel bir deneme, izlemenizi tavsiye ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birinci sorumuz başlıyor. Onluk sayma sisteminde kullanılan rakamlar arasında X ve Y rakamları seçiliyor. Bakın arkadaşlar, rakamlarımız sıfırdan başlar 1, 2, nokta nokta 9'a kadar. Bizim 10 tane rakamımız vardır. Buna göre seçilen 2 tane rakam seçiliyor. O zaman tüm durum nedir arkadaşlar? Tüm durumu beraber bulalım. 10'un ikilisi değil mi? Tüm durum bu. İstenilen durum ne arkadaşlar? Bizden istenilen durum şu şartı istiyor bizden. Buna göre seçilen X, Y rakamlarının istiyor. 2 üzeri 6 1, 4'ün küpü 2, 8'in karesi 3 durum. Hocam 3 bölü 10'un ikilisi. Bu da ne yapar arkadaşlar? 3 çarpı 10 çarpı 9 bölü 2'den o da ne yapar arkadaşlar? 3 bölü 45, sadeleştirirsem 1 bölü 15 cevabı karşımıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şimdi geldik ikinci sorumuza. M gerçel sayı olmak üzere o ikinci dereceden bir denklem. Evet, hemen çözelim. Gerçel farklı iki kök varsa o zaman delta sıfırdan büyük değil miydi arkadaşlar? Deltam neydi? Hocam b kare eksi 4ac değil miydi? Evet, b kare kim? Bura a. Bu b, o zaman 36 eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz 3m. Sıfırdan büyük mü kankalar? Evet, yaparsam 36 12m. Hemen yaptım. 3'ten m'imiz küçükmüş. M'i buldum. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar. X kare artı 4x artı m artı 14 eşittir 0 denklem. Gerçek kökü yoktur. Aa, gerçel kök yoksa delta sıfırdan küçük olmak zorunda. Bu da nedir arkadaşlar? B kare eksi 4ac sıfırdan küçük ise b'miz 16 eksi 4 çarpı a'mız da m artı 14 sıfırdan küçük olacak. Düzenlememizi yapalım arkadaşlar. 16 eksi 4m artı eksi 56 sıfırdan küçük. Sağa sola attım dostlar. 16 eksi 40 4m oldu. M'in eksi 10'dan büyükmüş. Birleştir dostlar. Kanadımın bir tarafı 3 M'yi ortaya aldım. Biri 3'ten küçük. Diğeri eksi 10'dan büyük. Bu aradaki sayılar istiyor bizden. Hangi sayılar var? Hocam eksi 9 nokta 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 2'ye kadar. Eksi 9'dan eksi 1'e kadar 9 tane. 0 var 10. 1 var 2, 1 2 var 12, 12 oldu arkadaşlar.
Geldim diğer sorumuza. Bir tüccar elindeki A ve B marka ürünlerden alıyor ve tümünü satıyor arkadaşlar. A marka ürünlerin %20 karla. Bakın arkadaşlar. 100 A ile alsın. Karla sattığına göre şuraya yazalım. O zaman 100 A'ydı. Neyle satmış? 120 ile satmış. 120 A oldu mu? B marka ürünleri 110 B. Toplam 100'lü. 112 bundan kare var. 112 kare artı 112 B yaptım arkadaşlar. Evet. Buradan baktık arkadaşlar. Ben A'ya 100A dedim. B'ye 100B dedim. Sonra alışım bu. Satarken A'yı %20 karlese 120'ye satmışım. B'yi de niye satmışım? 110 liraya satmışım. Ama toplam 112 lira karım olmuş. 100 parantezinde A artı B ise 112 A artı 112 B yapar. Sağa sola atarsam dostum 8A eşittir B'yi bu tarafa attım 2B. B'miz nedir arkadaşlar? A'mız 4A eşittir B oldu mu? Evet. B'miz 4A'ya eşitmiş. Sonra devam ediyorum. Aslında şunu şöyle yazabilir miyim? Şöyle dersem ben hocam A'mız yine 100A. B'miz ne oldu? 400A oldu. Devam ediyorum şimdi. Aslında alış fiyatımız 500A'ymış. Buna göre tüccar A marka ürünlerden %10 karla bundan 110. 110A artı B marka ürünü %20. Şundan 20 kare dersem burası ne yapar? %20'sini ne yapar? 480A. Evet. Topladığınız ne yaptı? 110A, 480A daha 590 mı yapar? Oo, 590A yaptım. Benim kaç lira burası? 500A'ydı arkadaşlar. Alış fiyatım 500A, satış fiyatım 590A. Hocam 5'te yüzde istiyor benden. 500'de 90'sa 500'de 90'sa yüzde ne olur arkadaşlar? 5'e bölersem 18 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geldik. Hazır mıyız? Evet. Fonksiyon sorusu yine kolay bir soru arkadaşlar. Evet, şöyle bir fonksiyon sorumuz var. Yukarıda gerçel sayılar kümesi tanımlı f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Arkadaşlar gördüm. Benden kim istiyor bunu? X, g fonksiyonu x gördüğüm x artı 1 yaz. Aha yazıyorum arkadaşlar. Aha yazdım. X gördüm. F'ni yazdım. X'in x artı 1 yazarsam burası x artı 2 oldu mu? Evet. Sonra geldim. Burayı sıfırlayan değer istiyor. Aa, bitti. Bitti sorumuz. Hocam eksi 3'ü gördün mü? Burada eksi 3 veren hangi değer var? Hocam eksi 5. 1. Eksi 5. 2 daha. Eksi 3. O zaman f eksi 3 sıfırdı.
Sıfır yerinde 3 var. Hocam x'in yerine 1 yazarım. 1, 2 daha 3. Tamam. Hocam x'in yerine 3 yazarım. O zaman eksi 5 artı 1 artı 3. Çözerseniz ne geliyor cevabınız karşınıza? İşte odur arkadaşlar. Cevabınız 1 geliyor. Evet, şimdi diğer sorumuza geldik. Evet, şimdi soru kavanoz varmış. Kırmızı boncuk, mavi boncuk, kavanozdaki toplam boncuk sayısı. A kavanozunda 14 var. Hemen yapalım. A artı B neymiş arkadaşlar? 14. B artı C neymiş? 16. A artı C neymiş? 18. Taraf tarafa topladım. İki parantezin A artı B artı C eşittir. Evet arkadaşlar. 30, 48 oldu değil mi? 48 mi oldu? Evet. 18, 30, 48 oldu. 2'ye bölersem A artı B artı C eşittir 24 oldu. Şimdi istiyor benden arkadaşlar. Hepsini bulalım. Hocam A artı B 14 ise o zaman C'miz 10. B artı C 16 ise burası 8. A artı C 18 ise burası 6. Evet arkadaşlar. Kırmızı boncuk. A, evet şuraya geldim arkadaşlar. Şuraya geldim ben. Çünkü buna göre B kavanozunda en az kaç boncuk var? B kaçtı? 6. Geliyorum. Bu kimdi? C kimdi? Bu da mavi boncuk. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır diyor. Buna göre B kavanozundan en az kaç boncuk alınırsa alınan boncuk biri kesinlikle mavidir. Biri mavi olur diyor. Arkadaşlar öyle bir gündeyim ki hiç elim şey gitmiyor. Bir çektim kırmızı çıktı. İki çektim kırmızı çıktı. Üç çektim kırmızı. Altı çektim kırmızı çıktı. Peki kırmızılar bitti. Yedinciye çektiğimde kim gelecek arkadaşlar? Kesinlikle mavi gelmesi lazım. İmkansız düşünüyorum arkadaşlar. İmkansız düşünüyorum. Ben her çektiğimde kırmızı çektim. 6 kere çektim. Altısında kırmızı çektim. Yedinciye çektiğimde kesinlikle mavi olmak zorunda. Cevabınız Bursa olur arkadaşlar. Evet. Şimdi şu soruya geldik arkadaşlar. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe sıralandığında veri sayısı tek ise ortadaki sayı, veri sayısı çift ise ortadaki iki sayının aritmatik ortalamasının o veri grubunun medyanı denilir diyor. Soru biraz kolay ama işlemsel uzun. Evet, burada verilmiş. B'miz eksi 6'dan küçük, A kümesinde elemanlardan oluşan veri grubunun aritmatik ortalaması nedir diyor arkadaşlar. Evet, aritmatik ortalama bize vermiş. Toplayalım bunları. 1A, 2A, 3A, başka A var mı? 3A.
B kaç tane var? 1B, 2B, eksi 3B, 3B de burada var. B yok. Geldim. Bir de eksi AB var. Bölü kaç sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayı var. 6 sayının ortalamayı vermiş bize. Buymuş. O zaman ben şurada arkadaşlar A parantezini alırsanız 3 eksi B eşittir 6 parantezi B eksi 3 olur. Ters çevirsem şurada 3 eksi B, B eksi 3'ün tam tersi şurası eksi 6 olur. A'mız neymiş arkadaşlar? Eksi 6'yı buldum. Evet, A'mız eksi 6 arkadaşlar. A'yı eksi 6 buldum. Şimdi geldim A'mız eksi 6 kesinlikle. A'mız eksi 6. Şurada yazalım. A'mız eksi 6. B'mizde ne olsun arkadaşlar? Evet, B'mize bir şey gerek var mı? B'ye istiyor bize. Bu veri grubundaki medyan istiyor. Bizim medyan neydi? Çift olanlarda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çift olanlar şunun ikisinin aritmatik ortalaması. O zaman A artı B artı A eksi 5B bölü nedir arkadaşlar? 2. Bana bunu verecek. B'den 5B çıkarsa eksi 4B 2A bölü 2. Şimdi doğru mu yaptım ben? 1, 2, 3. Evet. Aritmatik ortalama B eksi 3. Bu veri grubun medyanı aşağıdakilerden hangisidir diyor bizden. Medyanını istiyor bizden. Evet arkadaşlar. Evet, buradan bulduk. Tamam, hatamız var mı? B'miz, A'mız eksi 6. A'mız eksi 6. Ama aslında şurada biz sıraya dizmedik. Hatamız şurada arkadaşlar. Hatayı şurada yaptık. Biz sıraya dizmedik. Biz buraya komple sıra olarak aldık. Hatamızı düzeltelim beraber. B'ye o zaman ben ne vereyim? Eksi 7 vereyim arkadaşlar. O zaman sıraya dizelim. Eksi 6. 7 veririz. Eksi 7 versem bu eksi 7. B'miz eksi 7. Sıralama yapıyorum arkadaşlar. B'ye eksi 7 verdim. B eşittir. Eksi 7 verdim. Eksi 13. Ben arkadaşlar sıralama yapıyorum. O şöyle yapayım. Şimdi eksi 6 var. Eksi 7 var. Eksi 13 var. B'ye eksi 7 verdim arkadaşlar. 35, 29 var. Çarpıyorum. Eksi 6. Eksi 6 kaç olur arkadaşlar? B'miz eksi 7 idi. Çarparsam 42. Eksi 42. Oo, eksi 42. Şurası da eksi 21. Düzenleyelim arkadaşlar. O zaman en küçük eksi 42. Eksi 21. Eksi 13. Eksi 13. Yapalım. Kim kaldı? Eksi 7.
Eksi, evet onu da verdik, onu da verdik. 29. Kim geldi? Aha şurası geldi. Bunlar kim arkadaşlar? Eksi 21 kimdi? Eksi 23 B değil mi? Eksi yap, pardon. Şurası orta nokta burası oluyor. 1, 2, 3. Eksi 6'ya kaçırmışık. Şuraya geldim. Eksi 13 kimdi arkadaşlar? Eksi 13 şuydu. A artı B idi. Eksi 7 kimdi? Eksi 7 kimdi? B idi arkadaşlar. Bölü 2 derseniz bu da ne yapar? A bölü 2 artı B cevabı karşısına gelir arkadaşlar. Hatamızı gördünüz mü? Değer verirken sıralama yapmayı unuttuğunuz için oldu. Sıralamayı verdik ve düzelttik arkadaşlar. Geldim 7. sorumuza. Px bir polinom olmak üzere PA eşitliği sağlayan A sayısında Px polinomun bir kökü denir. İkinci dereceden Px polinomun birbirinden farklı kökünün mutlak değerleri birbirine eşitmiş. Bakın arkadaşlar, simetrik kök istiyor bizden. Mutlak değerler köklerin birbirine eşitse bu da simetrik kök vardır. Simetrik kök değeri arkadaşlar şudur. X1 eşittir eksi x2 değil midir? Birbirine eşittir. O zaman x1 artı x2 ne eşittir arkadaşlar? 0'dır. Yani aslında px polinomu şöyle bir şeydir. Ax kare artı c gibi bir değer. B'li terimimiz olmayacak. X'li terimimiz olmayacak yani arkadaşlar. O zaman x yerine 0 yazarsam P0'ım C 50 miymiş arkadaşlar? C'yi buldum. Peki P1. P1'e geldim. P1 eşittir A çarpı 1'in karesi artı 50 eşittir 48'miş. Buradan yaparsın. A'mızda ne geldi arkadaşlar? Eksi 2. O zaman Px polinomunu ben buldum. Şuraya yapıştırayım. Px polinomumuz eksi 2x kare artı 50. Bizden kimi istiyor dostlar? 2 istiyor. Yazarsam buraya eksi 2 çarpı 2'nin karesi 4 artı 50'den arkadaşlar ne gelir? Eksi 8, 42 cevabı karşısına geliyor arkadaşlar. Şimdi bir ara verelim. Haydi bay bay.